Denizli Cerrahi Hastanesi doktorlarından kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Halil Tanrı verdi. Kalp rahatsızlıklarının tespitinde kullanılan EKG ve efor testi ile ilgili bu uygulamaların hangi durumlarda kullanıldıkları ve elde edilen verilerin tedaviye etkileri konusunda bilgiler verdi. Kardiyolojik muayene gelen her hastamıza biz standart olarak muayenesini yaptıktan sonra EKG dediğimiz kalp grafiğini isteriz. Kardiyolojik muayeneye gelen her hastada standart muayene işleminin ardından EKG denilen kalp grafiğinin istendiğini söyleyen Profesör Doktor Tanrı verdi. EKG sayesinde elde ettikleri verileri anlattı ve ardından da efor testi ile ilgili konuştu. EKG dediğimiz kalp grafiği bize hastanın nabız atışı sayısı konusunda kalp grafiğinde damar tıkanıklığı, nabız hızlığı vesaire gibi durumlarda bilgi sahibi olabiliriz. Efor testi ise EKG'nin Hı. hızlandırılmış halidir. Hastanın istirahatte çekilen kalp grafiğine adı EKG'dir. Efor testi efor sarf ettikten sonra çekilen grafiktir. Bu gizli kalp hastalığının araştırılmasına kullanılan bir tetkiktir. Kardiyolojik muayene bir bütündür diyen Profesör Doktor Tanrı verdi. EKG ve efor testi sonrasında elde edilen verilerden hareketle doktorun hastaya ne şekilde yola devam edeceği konusunda bir yol haritası çıkardığının altını çizdi. Hastanın yürürken merdiven çıkarken ki nabız sayısını grafiğindeki değişiklikleri biz efor testiyle izleriz. Hı. Ne yaparız hastamızın? Kalp grafiğinde zaten bir anormalliği varsa direkt anjiyografi vesaire gibi tetkiklere yönlendiririz. Hı. Ama gizli kalp hastalığı gibi araştırılması gereken bir şey varsa koşu bandına yani efor testine çıkarız. Hı. Hastamızı bantta yürütürüz. Orada kalp grafiğini takip ederiz. tansiyonu takip ederiz. Bir anormallik var mı yok mu gözleriz. Hastanın şikayetine göre de eğer testi tamamlayabilecek kadar sürede gidiyorsa efor testini gidebildiği kadar bizim hedef dediğimiz değere kadar yaparız. Ama hasta efor testini tamamlayamayabilir. Erken dönemde şikayetleri ortaya çıkabilir. Bu gizli kalp hastalığı için yaptığımız bir tetkiktir.